Gel.
Müsait miydin baba?
Gel oğlum.
Baba ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Niye ki?
Dün maruz kaldıklarından dolayı. Ben öyle çıkıp geleceğini düşünemedim. Affedersin.
Ee, akacak kan damarda durmuyor.
Ben onun ne yapmak istediğini gördüm de. Müdahale edemedim ortamı germemek için, alttan almak durumunda kaldım. Tanıdın sen de işte, ayarı yok.
Sen iyi yaptın. Ee, bize hesap sormaya gelmiş. Haklıdır da.
Öyle. Hayır annemi anladım da senin ne derdi neydi? Öyle sorguya çeker gibi odaya çekmeler falan. Sahi ne konuştunuz?
Ha biz mi? Bu okul meselesine. Bir esti, bir gürledi. Oh.
Bunun muhatabı sen değilsin ki baba, gelip bana anlatsaydı.
Dedi ya ortamı germemek için diye.
Tam tersi delirtmek için yaptı baba.
Ya.
Annemi delirtmek için yaptı. Seni tanımıyorum dedi yani.
Yok artık anne. Kadının mutfağında kadını mı karşıladın?
Hasta domes. Mutfağına çok düşkünmüş ya bu. O mutfağın içinden geçtim. Hani kızının eşyalarını oklavayla parçaladı ya. İşte o okla...
Anne. Senin yüzünden kırdı hani.
Ay sanki başka bir şey yapamazdı. Ay savunma bana onları. Neyse işte o oklavanın nasıl kullanacağını öğrettim ona. Sonra bütün gece sağlı sollu kibar kibar tokat manyağı yaptım bunu. En sonunda da masada herkese ayarı verdim çıktım. Bakalım bir daha kalkıyor mu o el? Eğer sana bir daha el kaldırırsa...
Ya yeter ama anne. Ya tamam konuştuk ya. Tamam her şeye hakim şu anda ablam. Bütün detayları biliyor. Sen ne konuştun Ziya Bey'le en son? Onu anlat.
Yani ben şimdi ne diyeyim oğlum?
Kabul etmeseydin baba keşke. Ya da annemi de alsaydın, bozuldu kadın.
Oğlum anneni de alsaydım yanına birbirlerine girerlerdi. Zaten geceden beri sıkıştırdı kadını, görmedin mi? Sen karını ezdirmiyorsan ben de ezdirmem. Evlilik yüzünden üstümüzden geçmeyen kalmadı. Sırf ortayı bulabilmek için göbeğim çatladı benim. Sen bunu bilmiyor musun da konuşuyorsun, soruyorsun bana.
Tamam baba, affedersin. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Ee,
Siz ne yapıyorsunuz öyle birbirinize kaş göz?
Hiç.
Hiç.
Ne saklıyorsunuz?
Hiçbir şey. Yani ayrıca nasıl neyi saklayayım? Anne dün beraberdik. Yanındaydım, görmedin mi? Anne ne yaşadıysak beraber yaşadık. Hızına yetişemiyorum ki.
Emin misiniz?
Evet anne eminiz. Hem Aslı söyledi yani dün hızına yetişilmiyormuş. Biz bu tarz şeyleri genelde hep yüz yüze konuşuruz zaten.
Tamam, kalkıyorum ben. Sizin de en sevdiğiniz bölüme geldik.
Nedir o?
Ben gideyim de arkamdan dedikodumu yapın. Bir de bütün geceyi Aslı'nın gözünden dinle. Ayrıca o kaş gözü yemedim.
Tamam söyle hadi. Belli bir şey söyleyeceksin yani, konuşacaksın bana. Geç dalganı, gün senin günün. De kocan önce annesine baksın de. Sustun, gittin oradan tokadı yediğin halde kaldın de. Bir de salak gibi annenin peşine kalktın, gittin orada tiyatrolar çevirdin de. De. Hak ediyorum vallahi yani ne desen hak ediyorum çünkü.
Bak yanlış anlama. Ben ne yapman gerektiğini söylemek istemiyorum ama diyorum ki...
Abla tamam lütfen. Yani sen böyle konuştukça ben iyice sinirleniyorum, deliriyorum ya. Abla ikimiz de biliyoruz neyin doğru neyin yanlış olduğunu. Yani burada oturup birbirimizi teselli edemeyiz.
Tabii ki edemeyiz Aslı ama... Ya ikimizin de ilişkilerinde problemler var. Yani bir şekilde bunu zamanla kendi yöntemlerimizle çözmeye çalışacağız işte.
Abla ben tepkimi verdim kadına. Yani vurduğu an çekip gittim, evi terk ettim ya, ortalığı dağıttım. Ayrıca döndüğümde özür diledi, Mehmet de beni savundu. Aynı şey değil. O da ne yaptığını bilmiyordu. Yani kadın da oruçluydu. Ne bileyim, ya tabii ki de savunmak için söylemiyorum bunları ama yani anlıyorsun değil mi?
Tamam Aslı, anlıyorum. Debelenme. Yani bunu anlatmak ne kadar zor en iyi ben anlıyorum.
Abla aynı şey değil bak, gözünü seveyim ya.
Aslı sen de farkı bulamıyorsun. Ya sen sanıyor musun ki ben hiçbir şey demiyorum, kızmıyorum, çekip gitmedim? Ben bunların hepsini yaptım. Hakan defalarca kez benden özür diledi, peşimden koştu. Ama işte o senin içinde yaşayıp hissettiğin şey var ya, onu ben de yaşıyorum Aslı. Ben ister miyim böyle olmasını? Hakan'ın bana bunları yapıp hiçbir ses çıkarmadan hayatıma devam edeyim. Tabii ki istemiyorum. Ama insan makul bir yol bulmaya çalışıyor. Kalmak istesen de gitmek istiyorsun. Yani bilmiyorum niye diye soruyorum hep kendime. Neden, neden yani? Bunun cevabını ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Biz niye böyle ilişkilerin içindeyiz?
Acaba annem de mi böyle bir ilişkinin içindeydi? O anda dolup kaldı mı acaba?
Yok ya. Düşünmek bile istemiyorum. Ha bir düşünsene annemle kayınbabam. Yok yok. Böyle süslenmesi, püslenmesi, değişmesi. Mehmet de alttan aldı, annendir, hakkıdır dedi. Vallahi bütün gece ezildim ya. Yok odaya çıkmalar, fısır fısır konuşmalar.
Ne konuştular ki?
Bilmiyorum abla. Ha bilmiyorum ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani Mehmet bir duysa bunu.
Aslı sizin ne yapıp edip o evden çıkmanız lazım.
Biliyorum. Ya biliyorum ama nasıl ikna edeceğim Mehmet'i? Yani yalan söylediğim için adama çemkiremiyorum bile. O da ortayı bulalım, ailelerimizi yatıştıralım deyip duruyor. Olmaz, nasıl diyeyim yani? Olmaz, benim annemle senin baban eski sevgili nasıl olsun mu diyeyim? Nasıl yapayım bilmiyorum. Ama bir şekilde dünkü gerilimi kullanıp böyle yavaş yavaş uygun bir zamanda onu ikna etmem gerekiyor evden ayrılmak için. Böyle olmaz. Hayır belki gerçekten de annemin tek niyeti beni korumaktı. Ya bilmiyorum vallahi ben böyle şansım ya.